Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. Bugünkü dersimizde Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ee, yuvarlak ta dersi, yani vakıf durulduğunda bazı okunuşlar değişiyor. Vakfetmek ne demek? Durmak demek. Vasfetmek de geçmek demek. Burada birkaç misal vereceğimiz bu e, yuvarlak ta, yani sonda gelen şu ta harfinin sonda yazılışında durulduğunda bu ta harfi H harfine değiş, de, dönüşüyor. Burada misalde de gösterdiğimiz gibi vahideten diye geçtiğimizde, yani başka bir kelimeyle beraber bunu okumaya devam ettiğimizde bu yeşil olarak yazdım, yani geçiliyor burada. Vahideten diye geçerek okunur. Aynı kelimeyi şurada altında kırmızıda, yani şöyle kırmızı yazdım, durduğumuzda şu şekilde duruyoruz. Vahide H harfine değişiyor. Yuvarlak ta harfi sonda yazıldığında durursak eğer, ta harfinde durursak H harfine dönüşüyor. Geçtiğimizde de herhangi bir müdahale edilmeden, kendi kimliğini kaybetmeden vahideten diye devam ediyoruz. Yine bir misalimizde daha verelim şöyle. Cenneten diye okuyarak devam ettiğimizde, durmadığımızda cenneten, bu ta harfi aynı şekilde devam ediyor. İnce bir kelime olduğu için ten, yani en e, sesiyle okuttuk bu iki üstünü. Diğer derslerden kopma olmasın. Her zaman üstüne e, katarak gidelim. Bu neydi? Ta harfi ince bir harfti. İ, e, ince harfler nasıl okuturdu? A, E sesine yakın bir sesle okuturdu. İki üstün e, nasıl okuturdu ince harfi? En, en, en sesine e, yakın bir sesle okuturdu. Burada da e, cen bu şedde, nunun üstüne şedde geldiğinde nunu tutuyoruz. Bir buçuk elif miktarı. O gelecek derslerimizde şimdiden böyle bir e, zeminini hazırlayalım ki sonradan e, yeniden ilk defa karşımıza gelmiş olmasın. Cenneten diye geçerek okuduğumuzda bu şekilde. Yuvarlak ta burada durulduğumuzda, cenneten de durduğumuzda cenneten böyle cennet diye durulmaz. Nasıl duruyor? Cenneh, yani H harfine dönüşüyor. Burada yazı olarak da yazdık. Sonda gelen yuvarlak ta geçildiğinde böyle yeşil olarak yazdık. Geçildiğinde ta, durulduğunda yani vaslen, vakfen değişiyor bunlar.
Buradaki en son örneğimize de rahmeten, buranın aynı şekilde yuvarlak ta durulduğunda rahme diye okunur. Buradaki mesele çok basit. Bazı Kur'an-ı Kerim'deki bu dersler yani e, bizim okuyuşumuzda e, okuyuşumuz haricinde Kur'an-ı Kerim'in tecvidli okunması manasında bunlar kaidelerdir. <clears throat> Yani duruş yapıldığında biz bunu sadece yuvarlak ta olarak verdik. Ee, birkaç misal daha olacak. Onları da vereceğim inşallah. Onlar aklımızda şimdiden bulunsun. Onlar tecvid kaidelidir. Asıl kendi tecvidleri geldiği zaman onları tam manasıyla yerinde incelemiş olacağız. Bugünkü e, dersimiz yuvarlak ta. Yuvarlak ta geçildiğinde ta, durulduğunda h olarak okunur. Burada üç misalini verdik. Üstteki bunlar geçilirken okunan, bu durulurken okunan. En son e, misalimizi de okuyalım. E, rahmeten, rahme, rahmeten, rahme, rahmeten, rahme. Yani ta durulduğunda H harfine yakın bir e, H harfi şeklinde e, H harfine dönüşüyor. Yuvarlak ta dersimiz bu şekilde. Dediğimiz gibi yani biz bu dersleri böyle bir <clears throat> e, tadımlık, yani bir sunum olarak şu ürün budur gibisinden bir tadımlık şey yapıyoruz. Bunu asıl doymak için daha fazla daha fazla çalışmak ve e, misaller getirmek gerekiyor. Ondan sebep her zaman dediğimiz gibi kendi çabamıza çok bağlı. Çünkü bu mecrada kırk beş dakikalık elli dakikalık videolar çekip e, yüklemek ayrı bir dert. Telefon başında izlemek ayrı bir e, sıkıntı. Çünkü insanlar e, böyle bir aynı göz göze bir ders olmadığı zaman bu malumdur ki tam manasıyla istenilen olmuyor. Ama biz dediğimiz gibi şu virüs belasında, sokağa çıkma yasağında böyle bir imkanımız olmadığı için mecburen Allah Teala'nın bizlere vermiş olduğu bu nimetlerden faydalanmamız gerekecek. Gerekiyor çünkü. Allah Teala bizleri bu vakitlerimizi bu işlerle harcayabiliyorsak ne mutlu bize. Rabbim en kıymetli vakitlerimizi bu işlerle uğraştığımız vakitlerde eylesin. <clears throat> Diğer kısa bir ders olan adı gibi kendi de kısa met. Kısa bir ders bu. Kısa met şu e, elifin yerini tutan vav ya'dır. Yani şu şekilde şu e, kısa bir çizgi olan, elifin yarısı olan, yani şu harekenin kefin e, üzerinde duran şu harf e, kısa mettir. Şurada da aynı vav'ın üstünde duran şu harf e, kısa mettir. Bu Elif'in yerini tutan vav ve ya'dır. Met harflerinden elinin elif'in yerini tutan vav ve, e, vav ve ya'dır şu kısa met. Tak ve diye okunur. Yani bu va'yı uzatan e, elif şu kısa met, yani elif'in yerine bu ya tutmuştur. E, burada da vav tutmuştur. Bu harfi bir elif miktarı uzatmıştır. Tak ve şurada da kalkale var. Bu da önümüzde gelecek. Burada tak şöyle bir duvara çarpacı, tarpar, çarparcasına boğazında şöyle bir e, şey olacak, belirginleşecek. Tak ve diye bu misalimiz böyle kısa met. E, burada da aynı şekilde yukarıdaki misalin de e, bir şeyi olacak, bir bağlantısı olacak burada. Çünkü biz burada durduğumuzda e, nasıl durulacak? Çünkü burada bir yuvarlak ta var. Bu durulduğunda nasıl olacak? Aynı şekilde kısa met var burada. Zekatün diye geçersek, bu şekilde devam edersek burası aynı şekilde bozmadan zekatün, zekatün diye böyle e, devam eder. Aynı şekilde buradaki iki ötre olan şu harf e, nunu e, tutarak e, okuyoruz. Zekatün diye. Çünkü orada da bir tecvid kaidesi daha var. O da gelecek inşallah. Ona yine dediğimiz gibi şimdiden böyle bir kulak aşinası olalım. Tam zamanında kendi dersi geldiğinde de tam manasıyla idrak etmiş oluruz o dersi. Burada elifin yerini tutan vav gelmiştir. Bu kısa met olmuş burası. Kısa met bir şekilde yani bu K, K harfi uzatır. Burada durduğumuzda zekat. Aynı şekilde bir misal daha burada önümüze geliyor. Durulduğunda bu e, vakf, yani vakfettiğini durduğumuzda bir önceki kelime harf met harflerinden bir harfse bu dört elif miktarı uzatarak durur. Yani şu şekilde misal verelim. Buradaki harfimiz e, yuvarlak ta'da, yani şurada iki tane tecvid kaidesi hemen gözümüze çarpıyor. Bu sonradan gelecek dediğimiz gibi, yani ben burada şimdiden kulak aşinası olunsun diye söylüyorum. Buradaki vav harfi met harfi. Burada da biz duracağız. Nasıl duracağız? Zeke. Affen, burada bir ya, karışıklık oldu. Ee, bu e, yuvarlak e, şeyde e, vav harfi met harflerinden bir tanesi, aynen dedim, demiş olduğumuz gibi e, Bu durduğumuzda şunu dört elif miktarı uzatarak, en az, yani en azı iki buçuktur bunun. Bu şekilde uzatarak e, okunur. Bazen öyle hatalar yapıyoruz yani e, izleyen der ki bu dersi anlatan kişi gerçekten Kur'an-ı Kerim'i biliyor mu? Yani bir e, dersi şurada da inşallah siz bu dersleri an, ok, anladığınız yani e, izlerken, takip ederken bir başkasına anlatacakmış gibi, bir başkasına öğretecekmiş gibi dinlemeniz gerekiyor ki tam manasıyla idrak edilsin ve bunu, bu dersleri biz bu tecvidi böyle e, geçerek yaptığımızda, Kur'an-ı Kerim'e tam manasıyla geçtiğimizde asıl böyle öğrenmiş olacağımız yer neresi biliyor musunuz? Aynı bu şekilde başka birine bu dersleri e, öğrettiğiniz zaman anlayacaksınız ki, çünkü tam manasıyla yerleşmesi o zaman oluyor. Dinlerken insan bazı şeyleri kaçırabiliyor ama başkasına anlatacağı zaman, her yerine özellikle misal vereceği zaman, anlatacağı zaman, bir sonraki dersin hazırlığını yapacağı zaman kendini tamamıyla bu işe yoğunlaştırdığı için hiçbir boşluk kalmıyor ve tam manasıyla o zaman yerleşiyor. Ben de size bu dersleri böyle anlatırken kendi eksikliklerimi veya zayıf yerlerimi fark ediyorum bazen ve onlara e, burada bazen anlatırken denk geliyor. Bazen e, böyle bir kısa bir bocalama oluyor, neydi vesaire diye. Affolunur inşallah. Çünkü dediğimiz gibi ben hoca değilim. Yani halde esnafım ben, patates, soğan, kuru gıda satan bir insanım. Sonuçta bu dersi niye yapıyoruz? Bir e, şu günlerimizi hayırla geçirebilmek için, sizin gibi kardeşlerimize bunu anlatabilmek için, sizler de başkalarına bir anlatabilmek için. Çünkü din hocalara gelmedi. Ya bu din Müslümanlara geldi. Yani bu Kur'an-ı Kerim sadece hocalar okusun için değil yani. Her insanın yapması gereken bir iştir bu. Bir baba çocuğuna akşam bu şekilde tecvid öğretecek bir seviyede olmalı ki asıl eğitimi, ilk eğitimini çocuk evde alacak. Rabbim çıkmış olduğumuz bu yolda bizlere yar ve yardımcımız olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.